Bir varmış, bir yokmuş. Eski zamanların birinde bundan yıllar yıllar önce cennet gibi yemyeşil bir vadiye kurulmuş küçük bir krallık varmış. Krallığı çok sevilen bir kral ile kraliçe yönetiyormuş ve kraliçe bir çocuk dünyaya getirmek üzereymiş ancak çok hastalanmış. Doktorlar kraliçeyi iyileştirebilecek tek şeyin sarı rampiyon çiçeği olduğunu söylemişler. Bunun üzerine tüm ülke seferber olmuş. Herkes bu mucize çiçeği aramaya başlamış. En sonunda ormanda yaşayan bir cadı kendisini gençleştirmek için sakladığı bu sihirli çiçeği bulmayı başarmış. Altın sarısı rampiyon güneşin ışıkları gibi pırıl pırıl parlıyormuş. Sarayın aşçıları çiçeği kaynatıp kraliçeye içirmişler. Kısa bir süre sonra kraliçe iyileşmiş ve dünya güzeli bir kız çocuğu dünyaya getirmiş. Bebeğin saçları sihirli çiçeğin rengi gibi ışıltılı bir altın sarısıymış. Gözleri gökyüzü gibi maviymiş. Kral ve kraliçe bu güzel bebeğe Rapunzel adını vermişler. Sarı rampiyon çiçeği de artık Rapunzel çiçeği olarak anılır olmuş. Rapunzel masalı da böyle başlamış. Tüm ülke kraliçenin iyileşmesine ve dünya güzeli prenseslerini görmelerine sevinçle bakarken, ormanın derinliklerinde yaşayan çirkin ve yaşlı cadı o gün yine gençleşip güzelleşmek için sihirli çiçeğini kullanmak istemiş fakat onu bulduklarını fark ettiğinde öfkeden kudurmuş. Sihirli çiçek olmadan gençleşip güzelleşmesine imkan yokmuş. Hemen çiçeği aramaya koyulmuş. Krallığa vardığında kraliçeyi iyileştiren sihirli çiçek ve Rapunzel hikayesinin her yerde konuşulduğunu duymuş ve olanları anlamış. Artık çiçek yokmuş ama Rapunzel'in saçları gün ışığının mucizevi sihrini taşıyormuş. O gece cadı hemen bir plan yaparak saraydan güzel Rapunzel'i kaçırmış ve ormanın derinliklerinde kimsenin bulamayacağı bir kuleye götürmüş. Rapunzel'in sihirli saçları cadıyı gençleştirebilecek yegane iksirmiş. Tüm krallık Rapunzel'i aramaya başlamış, günlerce, gecelerce, yüzlerce kişi Melek Prenses'i aramış ancak bir sonuç alınamamış. Cadı herkesten gizlediği bir kulede Rapunzel'le ilgileniyor, her gün onun altın sarısı sihirli saçlarını tarayarak genç kalabiliyormuş. Rapunzel yıllar içinde büyüyor ancak kuleden hiç dışarı çıkmıyormuş. Çünkü cadı onun dışarı çıkmasını kat'i surette yasaklamış. Kulenin içinde tüm gün resim yapıyor, şarkılar söylüyor, hayvan dostlarıyla çeşitli oyunlar oynuyormuş. Bazen masal okuyarak zaman geçiriyormuş. Rapunzel'in en sevdiği masallardan biri Pinokyo masalıymış. Rapunzel giriş kapısı bile olmayan bu kulede yıllar geçirmiş, büyümüş, güzelleşmiş ve tam 16. yaşına girmiş.
Bir gün kendisini büyüten cadıya artık büyüdüğünü ve dışarı çıkmak istediğini söylemiş ama nafile. Cadının onu saçlarındaki sihirle gençleştiren prensesi bir yere salmaya niyeti yokmuş. Günlerden bir gün Rapunzel yine yalnız başına kuledeymiş. Kulenin minik penceresine oturmuş şarkılar söylüyor. Kulenin dışındaki dünya ile alakalı birbirinden güzel hayaller kuruyormuş. O sırada gizli ormanın yakınından geçen bir prens, Rapunzel'in keyifli şarkı söyleyen harikulade sesini duymuş ve büyülenmiş. Ancak derin ormanda bir türlü sesin geldiği yönü bulamıyormuş. En sonunda ağaçları, uzun bitkileri yara yara sesin geldiği yöne doğru ilerlemeye karar vermiş. Bir süre sonra nihayet sık dikenlerin çalıların arasında saklı orman ve yüksek kule görünmüş. Harika sesiyle kulenin minik penceresinde şarkı söyleyen güzel kızı gören prens hemen onunla konuşmak istemiş. Ancak o sırada aşağıda Rapunzel'i bekleyen cadıyı fark etmiş. Cadı kuledeki kıza seslenmiş. "Rapunzel, Rapunzel, uzat o altın sarı saçlarını." Bunu duyan Rapunzel uzun altın sarı saçlarını kuleden aşağı sarkıtmış. Upuzun, parlak, ışıl ışıl, sapsarı saçlar. Ne kadar güzel, ne kadar harika görünüyorlarmış. Çalıların arasında gizlenmiş olan prensin şaşkın bakışları arasında cadı Rapunzel'in harikulade saçlarına tutunarak yukarı çıkmış. Prens gördükleri karşısında hayrete düşmüş. Prensesin güzelliği aklından çıkmıyormuş. Ertesi gün cadı kuleden çıkar çıkmaz prens hiç vakit kaybetmeden sesini cadınınkine benzetmeye çalışarak Rapunzel'e seslenmiş. "Rapunzel, Rapunzel, uzat o altın sarı saçlarını." Rapunzel her zaman olduğu gibi saçlarını kulenin tepesinden ışıl ışıl aşağı sarkıtmış. Prens oldukça heyecanlıymış. Prensesin güzel saçlarına tutunarak yukarı çıkmış. Rapunzel karşısında cadı yerine prensi görünce bir hayli korkmuş. Ömründe ilk defa annesi bildiği cadıdan başka birini görüyormuş. Rapunzel'in korktuğunu fark eden prens, "Lütfen benden korkmayın, size asla zarar vermem," diyerek kendisini ifade etmiş. "Güzel sesinizi duydum ve sadece sizi görmek istedim." Rapunzel kibar ve açık sözlü prensten etkilenmiş. Kısa süre içinde sohbet etmeye, şakalaşmaya başlamışlar. Prensin dışarıdaki dünya ile ilgili anlattıkları Rapunzel'i oldukça meraklandırıyormuş. Prens daha sonra her gün Rapunzel'i görmeye, kuleye gelmeye başlamış. Prensle çok güzel arkadaş olmuşlar. Rapunzel onunla dışarı gitmek istiyormuş ancak cadıdan çekindiği için buna cesaret edemiyormuş.
Bir gün cadı ormandan erken dönmüş ve kuleden inmekte olan prensi görmüş. Çok sinirlenmiş. Prens uzaklaştıktan hemen sonra Rapunzel'in yanına çıkmış. "Bir daha asla kimseyle görüşmeyeceksin," diye bağırmış. Cadı prensin ertesi gün tekrar geleceğini biliyormuş. Onun için de bir plan yapmış ve beklemeye koyulmuş. Ertesi gün prens yine aynı saatte kuleden Rapunzel'e seslenmiş ancak ses çıkmamış. Oldukça meraklanan prens kuleye tırmanmaya karar vermiş. Oldukça yüksek olan kulenin tepesinde cadı onu bekliyormuş. Prens kuleye girer girmez cadı prense saldırarak onu yaralamış. Cadı Rapunzel'i bir daha kimsenin bulamayacağı bir yere götürmeye karar vermiş ancak prensin durumuna çok üzülen Rapunzel cadıya prensi sihirli saçlarıyla iyileştirmek için yalvarmaya başlamış. "Seninle geleceğim ve bir daha kaçmaya çalışmayacağım. Lütfen onu iyileştirmeme izin ver. Sonra nereye istersen oraya gidelim." Cadı sürekli kaçmaya çalışırsa onunla baş edemeyeceğini biliyormuş. O yüzden Rapunzel'in isteğini kabul etmiş. Rapunzel şarkısını söylemeye başlamış ve saçları ışıl ışıl parlayarak prensin yaralarını iyileştirmeye başlamış ancak prens Rapunzel'in cadıyla gitmesini istemiyormuş ve tek bir hareketle yerinden kalkarak Rapunzel'in sihirli saçlarını kesmiş. Rapunzel'in saçları bir anda tüm pırıltısını ve sihrini kaybetmiş. Ama kısa saçlı Rapunzel güzelliğinden hiçbir şey kaybetmemiş. Bunu gören cadı sihirli saçlarını kurtarmak için prense engel olmak istemiş ancak o sırada ayağı saçlara dolanarak kuleden aşağı düşmüş. Prens hala yaralıymış. Kısa saçlı Rapunzel sihrinin gittiğini ve prensi artık iyileştiremeyeceğini düşünmüş ve prense yardımcı olamayacağını zannederek ağlamaya başlamış. O sırada Rapunzel'in tek bir damla gözyaşı prensin yanağına düşmüş ve sihir yeniden kendisini göstermiş ve prens iyileşmiş. Birlikte kuleden çıkmışlar. Rapunzel gördüğü her şeye hayran kalıyormuş. Dışarıda özgür olmaktan dolayı çok mutluymuş. Ülkede haber hızla yayılmış. Rapunzel ile genç prensin hikayesini dinleyenler onların kaybolan güzel prensesleri olduğunu anlamışlar. Kral ve kraliçe kızlarını karşılarında görünce sevinçten havalara uçmuşlar. Uzak diyarlardan gelen yakışıklı ve cesur prense minnettarlıklarını ifade etmişler. Genç prens ve prenses kısa süre sonra düğün hazırlıkları yapmaya karar vermişler. Tüm ülkede çanlar çalınmış, halk kutlamalar yapmaya başlamış. Rapunzel ve prens harika bir düğünle evlenmişler ve sonsuza kadar mutlu yaşamışlar.
Böylelikle Rapunzel masalı da burada bitmiş. Gökten 3 tane elma düşmüş. Biri herkese şifa dağıtan güzel prenses Rapunzel'e, diğeri onu kurtaran cesur prense ve gökten düşen en son iri kırmızı elma da siz dinleyenlere. Esen kalın lütfen.